Rahatsız olmayın lütfen.
Yeni göreviniz hayırlı olsun Sayın Büyük.
Sağ ol Yıldız'ım. Sağ ol.
Aslında ben şaşırdım.
Neden Turan Bey?
Ne size resmi görev tevdi edilir diye düşünüyordum, ne de siz kabul edersiniz diye.
Ülkenin içinde bulunduğu şartlar bizi buraya itti. Sizler yabancım değilsiniz. Açık ve net konuşacağım. Biz bu görevi hep birlikte yapacağız.
Sayın Büyük, biz medyayız. Bizim görevimiz güvenlik değil, halkı bilgilendirmek.
E tamam işte, halkı bilgilendireceğiz. Ama devletimizin istediği gibi, öyle kafanıza göre değil.
Bunun adı sansür.
Ben isim koymayı sevmem mutlu çocuk.
Sıkı yönetim resmen bu.
Sıkıyorsa başka yönetimde. Sizler sıkı yönetimi çoktan unutmuşsunuz. Sıkı yönetim olsa benim yaverim sizin bir tarafınıza bir şey, ardından ben sizin aklınıza fikirleri sokardım.